Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, Minecraft videosu da gelecek. Bunu da söyleyeyim. Yükledim. Hatta videosunu atacaktım. Video çektim. Atmayı unuttum. Onu da atacağım. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalıma size bir atasözü söyleyeceğim şimdi. Sakla samanı, inekler aç kalsın. Nasıldı? Neyse. Arkadaşlar, Arda ile video gelmeyecek. Taha ile yarın video gelecek. Taha bugün gelmedi. Burada değil. Arkadaşlar, video çekmeden önce Penny'yi 20 rütbe yaptım. Şükür. Hangi görev yapsam? Koltuktaki görev yapacağım. Arkadaşlar, böyle bir klana katıldım ama bu klanda gelmeniz biraz zor. Çünkü böyle yazılarla yazılmış. Neyse. Hemen tek hesaplaşma açalım. Bir dakika, bir şey merak ediyorum ben şimdi. Ha tamam. Savaş topunu mu açsam? İlk şunu mu yapsam, şunu mu? Şunu mu? Şunu mu? Şunu yapacağım ya. Hem 12 düşman yok ederim. Hem kodla 12 düşman yok etmiş olurum. Yani iyi. İyi. Anam. Daryl var. Jesse çok sıkıntısı. Bizde de Jesse var ama. Oha, onların da Jesse de direkt ultisi de oldu. Arkadaşlar, ses gelebilir. Çok özür dilerim. Ve bazen sesim çıkamayabilir. Ondan dolayı da çok özür dilerim. Arkadaşlar, 10-15 dakikalık video çekeceğim artık. Karar verdim. Yani bir 5 dakikalık video çekiyorum. Bir 7 dakikalık video çekiyorum. Yani 10 veya 15 dakikalık videolar çekeceğim. 20 dakika da olabilir. 20 dakika olabilir. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, yeni karakter mi gelecek ki? BB Gum diye. Merak ediyorum. Şurada Spike'ın mavi çorabı var.
Gelin buraya. Gelin buraya. Aklıma çok komik bir şey geldi. Daryl öl, Daryl öl, Daryl öl. Hayır, Jesse öldürdü ya. Nasıl bir isim o ya? Naughty. Yok, Naughty değil. Nasıl bir isim? Diyemedim. Belki İngilizdir adam. Yani o da var. O da olma imkanı var. Öldüm ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel buraya, gel buraya. Hop, öldü. Ama kendi kalemin önünü açtım ya. Öldü, tamam. Arkadaşlar, Batuhan diyor ki neydi? Ah, Mortis daha iyi diyor. Shelly'den Shelly 2 dakikada alır diyor. Ya bu saçmalık değil mi? Shelly bir tane ulti bassa, bir tane vursa ölür yani. Adamın ismi oyun gemisi. Hop. Hadi bakayım. Gelin buraya, gelin buraya. Adil Kobra. Ya iki tane Türk var, bir tane yabancı var ya. Hayır, hayır. İşte bu, işte bu çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Helal abi kim tuttuysa. Hobalek. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hayır, hayır, hayır. Ta, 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 ta. İşte atamadı, atamadı, atamadı ki. Atamadı ki. Gel buraya. Ultimi boşuna harcamayacağım. Bir tane adam için ama şöyle yaparak iki adamı aynı adında olursa öyle yaparım. Şöyle yapsak. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Ne güzel gidiyorduk ya. Neyse. Neyse, sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Kaç düşman yok ettim ben? 7 düşman. Çok güzel. Yani bayağı iyi yani. 7 tane adamı ardı ardına öldürmüşüz yani. Bence müthiş. Arkadaşlar bu arada hala like atmadıysan at aşağıdan. Yarın Taha'yla video gelebilir. Bunu söyleyeyim. Aslında bugün Taha'yla video gelecekti. Taha buraya gelmediği için maalesef Taha'yla video gelmedi. Ama yarın illa video gelebilir. Yani illa gelir.
Daha yarın da gelmezse orayı artık bilmiyorum yani. Geldiği zaman ama çekeriz. Hadi, hadi be. Patlat. İşte bu. Ölme ne olur, ölme ne olur, ne olur. Bu adamlar iyi oynuyormuş. Yani hızlı oğlum vardı. Öldüm. Neyse neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canali. Bir an lazerli sandım. Oh. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Şu Barley çok sıkıntı ya. Oh. Arkadaşlar Batuhan Shelly'e Şerli diyor. Şerli. Şerli deme diyorum. O öyle değil diyorum. İlla Şerli diyeceğim diyor. Ölmememiz lazım. Hadi. Hadi aslan parçaları. Hadi hadi. Tamam. Şu Can Ali'yi bir öldürelim ya. Çok sıkıntı o. Vallahi çok sıkıntı. Neyse. Arkadaşlar bazen böyle böyle sesler gelebilir. Onun nedeni ben böyle abanıyorum. Yani tabletin ekranına böyle tırnağımla basıyorum bazen. Hayır, ölmemem lazım. Ölürsem olmaz olmaz. 4 can. Hadi be. Öldüm ama öldürdüm. İyi yani. Barley öldü. Öyle 0-0. Hayır hayır ölmeyeceğiz. Hayır hayır. Tamam tamam. Hayır, bu burada bitmeyecek. Burada bitmeyecek. Hayır. Hayır. Ya ben çok kaptırıyorum kendimi ya. Harbi diyorum, çok fazla kaptırıyorum kendimi. Sizce öyle değil mi? İşte. Gol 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 gol. Çok güzel. Kaç adam öldürmüşüz ki? 4 adam. Güzel. Güzel yani. Şuradan bir su içeyim ya. Ama bir şey başladı. Suyu da yanıma almıştım. Ne olur ne olmaz diye. Ellerimi bir üstüme silmem lazım. Nedeni oynayamayabilirim. Adam adam. Çok güzel. Hayır, adamın bir canı var. Şöyle şöyle. İşte bu ilk gol gelmedi. Bizim Suprabot helal olsun sana. Helal olsun.
Biz de gülen yüz yapalım. Adam çok güzel yaptı ya. Son anda arkadaşlar bak ne oldu biliyor musunuz? Ben şimdi maç yani hesaplaşma oynuyordum. Benim takım arkadaşım da Sprobot'tu. Kutunun üstüne ultisini attı ve kutu öne gitti. Bu olmuyor diye biliyordum ama adam yaptı. Nasıl yaptıysa helal olsun. Neyse ya. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi like atmadıysan at yani. Yani Allah öldüm ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sprobot ben burada kaldım. <laughs> Ne yapacağım ben? Ha tamam açıldı. Tamam. Al şunu. Al onu. Al onu. Ben onu alırım. Ben onu. Oh son anda. Arkadaşlar benim yani ne diyeyim sana arkadaşıma Crow çıkmış. Arkadaşlar bana Gale çıktı ama ben yani Gale yerine Crow daha güzel isterim. Gale'i ne yapacağım ki ya? Hayır. Olmaz. Bas ultini. İşte bu. İşte bu. Tamam. Ama Shelly orada kaldı. Hayır. İşte bu. Helal sana Shelly la. Helal la. Gel buraya. Gel buraya Poco. Arkadaşlar Poco demek istemiyorum. Ama maalesef demek zorundayım. Adamın ismi öyleymiş. Adam değil aslında. Oyuncu. Yani karakter. Neyse. Huh. Arkadaşlar Batuhan çok videolarında çok fazla yani hiç konuşmuyor bildiğiniz. Nedenini ben biliyorum. Şu anda terledim. Haydi be. Aslında şöyle olsa bir köşeyi şeyli tutsa, bir köşeyi Sprobot, bir köşeyi ya köşe dedim ya, ortayı da ben tutsam. Ya bence hiç de sıkıntı olmazdı. Neyse. Gene iyi adamı öldürmüşüz. İyi. 31. şey yaptık, büyük kutu. Hadi bir güzel 108 altın. Çıkabilir yani karakter. Arkadaşlar ya. Size bir sorum var. 43 elmasla dükkandan bu jeton katlayıcıyı alayım mı? Yoksa elmas yani 20 elmas daha biriktirip bunu mu alayım? Yoksa buradan inşaatçı Jackie'yi mi alayım? Yoksa şuradan büyük kutumu açayım? Yoksa şuradan kadememi ilerlettireyim? Yoksa Brawl biriktirip Brawl Pass mı alayım? Sizce? 5 kademe.
Ama dur, Surge'ü alamayız ki. Hadi be. Surge'ü alamam ki. Neyse ya. Arkadaşlar, Brawl Stars'ın şöyle gittik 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 gittik. Şöyle bakınca hala Spike'ın çorabı duruyor orada. Daha atkısı da var. İşte burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada Spike'ın çorabı var. Hatta oradan gözüküyor. Allah. Elim kayıyor ya. Hadi be. Ne oldu? Bir anda dondu sandım, yok. Sezonun bitmesine 47 gün varmış. Tamam. İyi. Birini çağırsam mı? Yok ya. Biz görevimizi yapalım. Arkadaşlar. Ya size sorduğum gibi o 43 elmastan ne yapayım, yoksa biriktireyim. Arkadaşlar dükkanda mağara adamı Frank vardı 39 elmasa. Aslında 80 elmas, siz de biliyorsunuzdur. Zaten Brawl Stars oynayanlar bilir ve gol attım. Çok güzel. Arkadaşlar size bir şey, yani taktik vereyim. Topu aldığınız zaman köşelerden gidin. Adamlar direkt ortaya daldığı için yani sizi bazen fark etmeyebilir. Ve gol atma imkanınız var. Ve çok daha güzel oluyor. Yani ben öyle taktik kullanarak gol attım da aynı. Siz de görmüşsünüzdür. Hadi hadi be. Pis Creeper. Hadi be. Arkadaşlar aramızda Hayday oynayanlar var mı? Bir aşağı yazsın yoruma. Bekliyorum. Oh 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 no. Oh no. Neyse. Kendi kalemizin önünü niye açıyorsun Colt? Yani niye yani? Niye açıyorsun Brock? Niye? Öl öl. Öl artık. Tamam. Çok güzel, çok güzel. İşte bu, işte bu, işte bu. Hadi be. Öldüm ya. Arkadaşlar geri geldim. Neyse. Arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Yani 15 dakika video çektik. Gördüğünüz gibi şurada da yazıyor 15 dakika. Şurada. M yazanın hemen altında. Saat kaç? 12:44. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.